Fizyonomide vücudun bölümlerinin dar ya da bol olması ya da geniş olması tabii ki bir anlam içermekte. Özellikle halk arasında da mesela çocukluğumdan beri duyardım hep. İşte alnı dar, karnı dar, kalçası dar, eli dar, döşü kıllı, işte alın yazısı gibi bazı kavramlar söz konusuydu. Tabii o zamanlar bu ilme sahip olmadığımız için bazılarına da gülüp geçtiğimiz zamanlar da olmuştu. Oysa ki hepsinin fizyonomide gerçekten bir yeri varmış. Halk arasındaki bu deyimler bize aslında insanların şekillerinin karakterlerini yansıttığını anlatıyor imiş. Örnek, alnı dar kavramını alacak olursak öncelikle alın insanda iradeyi temsil eder, iradeyi gösterir. Eğer bir kişinin alnı geniş ise o kişinin iradesi oldukça güçlüdür, dirayetli bir yapıdır. Ve alnın bir diğer özelliği ise alnınızın uzunluğu, yani genişliği ne kadar ise kaşlarınızın da genişliğiyle aynı şekilde orantılıdır. Yani alınla kaşların birbiriyle doğru orantılı olarak uzanmaları söz konusudur. Ancak bazı insanlara baktığınızda saç kesim çizgileri daha aşağıda olduğu için buraya alnın daha dar olduğunu görüyoruz. Peki bu alnın dar olması neyi işaret ediyor? Nasıl ki alın genişken kişi azimli, dirayetli bir yapısı var ise, iradeli bir yapısı var ise alnı dar olan kişinin de iradesi son derece zayıf demektir ve sinsi olduğunu gösterir. Ancak biz şunu gene bir kez daha vurgulamakta yarar görüyorum. Yani düşündüğünüzde sonuç farklı yerlere gitmesin. Herhangi bir doneyi net olarak söyleyebilmemiz için vücuttaki o konuya ilişkin 12 tane doneden en az 5'ini bir araya getirip söylememiz gerekiyor. Ama alın oldukça önemli bir konudur. Özellikle de alnı dar olan, boyu kısa ve hiçbir zaman kilo alamayan, yani yediği halde kilo alamayan tiplemelere baktığınızda bu kişilerin sinsi, laf taşıyan, taşıyacak laf bulamadıkları zaman senaryo yazıp o lafı taşıyan kişiler olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla kişilerin alnının dar olması iyi olmayan bir özelliktir. Karnı dar kavramını zaten genelde kime sorarsanız sorun az çok söyleyecektir. Karnı dar olan yani çekemeyen demektir. Eğer Brutus Sezar'ı bıçakladığında sen de mi Brutus sözünden sonra aslında genelde tarihsel kayıtlara düşmüş olmasına rağmen pek anlatılmaz. Keşke birazcık daha kilolu olsaydı veya göbeğinin birazcık daha çok dışarıda olmasını söylemiştir. Bunun nedeni çekemeyen insanlar gene dediğim gibi aynı alnı dar olduğu kavramındaki gibi kilo alamazlar ve o yüzden karnı dar olur.
Bir türlü karın çevresi genişleyemez. O yüzden göbekli kilolu erkeklerden çok fazla korkmayın. Bunlar aslında iyi bir özellik. Kişinin merhametli olduğunun da göstergesidir. O yüzden asıl korkulacak kişiler karnı dar olan kişilerdir ve toplumumuz bunu zaten çok çok önceden bize ifade etmiş. Demek ki karın çevresi geniş olan ya da Satürn halkaları gibi çevrilmiş olan kişilerden korkmanıza da çok çok gerek yok. Diğer bir dar olan konu elin dar olması. Şimdi elin özellikle şu bölümünü dik olarak, yani şurada bakın bir kavis olması gerekiyor. Bazılarının eli böyle bu kavis olmadan direkt aşağı inen. O zaman dolayısıyla el ne oluyor? İçe doğru daha dar oluyor. Bu da ne demektir? Kişinin elinin sıkı olduğu, cimri, pinti olduğunun göstergesidir. Toplum dilinde mesela eli bol, bunun karşıtı olan eli bol ifadesine baktığımızda eli bol olan kişilerin de cömert, eli açık, insanlara parasal yönden destek veren, parayı savruk bir şekilde değil ama uygun bir şekilde harcayan insanlar için kullanılmaktadır. Gene fizyonomik olarak baktığımızda erkek ve kadın kemik yapısında ve vücudunda sadece bir bölge hariç çok büyük benzerlikler içerir. Özellikle kalça bölümündeki kemik yapısına baktığımızda kadının kalça kemik yapısının daha erkeğe göre daha geniş olduğu, kalça bölgesinde bu açının daha fazla olduğunu görürüz. Bu da kadınların kutsal bir olay olan dünyaya çocuk getirme eylemini gerçekleştirecekleri için olur. Bir kadının kalçası ne kadar dar olursa o çocuğu dünyaya getirmesi de o derece zor olacaktır. O yüzden kalça dar konusu bu şekilde ifade eder. Alın yazısı konusuna gelecek olur isek, alın yazısı gerçekten bize kaderi işaret eder. Fizyonomide biz insanların alın yazılarına, yani alındaki çizgilere ve çizgi sayısına, çizginin şekline bakarak kişinin yaşamını görebiliriz. Neler yaşadığını görebiliriz ve oradan okumasını bilene alın yazısı gerçekten insanın kaderini işaret eder. Bu çok önemli bir konudur. Herkesin elini göremeyebiliyoruz ama yüzünü görebiliyoruz. Yüzünde de özellikle alındaki çizgiler bize kişinin hangi yaş aralığında ne yaşadığını gösterebilir ve bu çizgilerin de sayısı oldukça önemli. Özellikle 4 çizgi bulunursa nadir rastlanan bir özelliktir. İleriki videolarda da bu konuya değineceğiz. Şimdi bir de benim çok komiğime giden bir halk arasındaki özellik döşü kıllı diye bahsetmiştim. Döşü kıllı, yani döş bölgesi nedir? İnsanın göğüs bölgesidir. Bir gün anneannem rahmetli olmamıştı. Televizyon izlerken evlendirme programı açıkmış televizyon kanalında. Kadının bir tanesi çıktı, ben döşü kıllı erkek istiyorum deyince biz çok gülmüştük.
Tabii o zaman ne demek istediğini anlamadık. Ama ilk duyan birisi için bu tepkiyi vermemizin normal olduğunu düşünüyorum. Oysa ki orada kadıncağızın anlatmaya çalıştığı şey, ben merhametli bir erkek istiyorum. Yani bir erkeğin göğüs bölgesinde ve el üzerindeki bölgede ne kadar çok kıl var ise, şimdi diyeceksiniz yahu hocam kılda keramet olsaydı kediler ne olurdu? Ama öyle olmuyor işte. Dediğimiz gibi bir erkeğin göğüs bölgesinde ve el üzerindeki bölgesinde ne kadar çok kıl var ise o erkek o kadar merhametli demektir. Ve kıl ne kadar az ise de merhametin o kadar az olduğunu göstergesidir diyoruz. Ve işin ilginç tarafı, kadınlarımız özellikle eş seçiminde, bakın burası çok önemli. Eşlerini seçerken genellikle ya çok yakışıklı olmasını veya ekonomik durumunun çok iyi olmasını hedef alarak bunu düşünürler. Ama baktığınızda en geç 3 yıl sonra o yakışıklı erkek sizin değildir. O 3 yıl sonra o zengin olan erkek sizin olmayabilir. Ama merhametli, vicdan sahibi bir erkekle bir ömür sürülebilir. Demek ki o halde eş seçiminde tercih ederken neye dikkat etmemiz gerekiyormuş? Kişinin parasına veya mal mülk durumuna veya yakışıklılığına değil, vicdanlı, merhametli olmasına dikkat etmeliyiz. Tabii başka doneler de var ama bu en önemli konulardan bir tanesi.